Yeniden merhaba sevgili A S T V izleyenleri. Gözlem Kulesi kaldığı yerden devam ediyor. Program konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Hidayet Vahapoğlu. Birinci bölümde oldukça detaylı bir e, analiz yaptık. Hem Sayın Bahçeli'nin on bir e, Eylül Pazar günü Bursa'da yapılacak mitingini, seçime doğru ittifakları, Altılı Masa ve H D P'nin durumunu, e, iki bin yirmi üç yılı ve beklentileri konusuna tam girmişken burada bir e, Ukrayna-Rusya arasında Türkiye'nin bir diyalog kapısı haline gelmesi ve buğday ithaliyle ilgili gemilerin geçmesiyle ilgili tam orada bir virgül koymuştuk. Oradan devam edelim efendim. Sayın bir Büyükelçinin açıklamasına gönderdiğiniz yanıtla birlikte kaldığımız yerden devam edelim isterseniz.
Evet. Şimdi yani Ukrayna konusuna e, girdiysek e, bir kısa bilgilendirme yapmak isterim.
Evet.
iki bin sekiz yılında yani dünyada ne oyun oynanıyor izleyicilerimizin bilmesi açısından şey diyorum. iki bin sekiz yılında Avrupa Birliği ile NATO genişleme stratejilerini belirlediler.
Evet.
Bu genişleme stratejilerinde Kafkaslar vardı, Gürcistan vardı, Ukrayna vardı, bugünkü Kırım, Rusya'nın işgal ettiği bölge var, Polonya var, ee, Macaristan var filan.
Gürcistan. Evet.
Rusya dedi ki, belli bölgelere şey derseniz, buraya benim ileriye yönelik güvenlik endişesi taşıdığım bölgelere girmiş olursunuz. bin dokuz yüz doksan bir yılında vardığımız mutabakata aykırı hareket etmiş olursunuz.
Evet.
Şimdi bu mutabakat nedir dünya bilmiyor. O Glasnost, Perestroika, Rusya'nın Sovyetler Birliği'nin parçalandı dediğimiz, aslında bana göre e, S S C B, Sovyetler Birliği üzerindeki yüklerini, ekonomik ve siyasi yüklerini attı.
Birliği
Hem ekonomik hem siyasi olarak Batı blokunun karşısında direnme gücü kalmamıştı. Attı ancak oralardaki nüfuz alanını devam ettirerek bugünkü gücüne yeniden ulaşmış oldu. Buralara girmeyin dedi. Bunu baktı ciddiye alınmıyor. Osetya'ya girdi, hatırlayın, iki bin sekizde işgal etti burayı.
hatırlıyorum. Evet.
Batı'nın sesi çıkmadı. iki bin on dörtte Kırım'ı işgal etti, sesi çıkmadı.
Kırım'a içeri.
Ukrayna'yı,
En son ondan önce Kazakistan'da operasyonu gerçekleştirdi.
evet, evet, orayı düzenledi. Ukrayna'ya ile ilgili habire Batılı, Batı tahrik etti.
Evet.
Öyle alçakça, özür diliyorum izleyicilerimizden, tahrik ediyorlar ki, sonuçta da kredi veriyorlar, biliyor musunuz, o devleti borçlandırmak için. Şu anda teklif edilen paralar, gönderilen şeyler filan, Amerika'nın ne kadar döküntü silahı şeyi varsa, şeyde, niye?
şeyin e, Karadeniz'in kuzeyinde şey.
Borçlanmak.
Ha, Rusya niye rahatsız? Yanlış anlaşılmasın. Rusya taraftarı falan değilim.
Değil.
Fotoğrafı görmemiz açısından söylüyorum. Siz Yunanistan'a, Türkiye'ye yönelik Dede Ağaç'a kadar şey yapacaksınız.
Evet.
Bin tane asker bulundurduğunuz üstünüze beş bin asker dikeceksiniz. E, Adalar Denizi'nde e, Adalar Denizi'nde e, silahlanmasını buranın e, göz yumacaksınız.
Girit'teki
Bir diğer NATO ülkesine, Türkiye'ye karşı. Romanya'da yedi bin dokuz bin e, askeri bulunduracak şekilde üsler yapacaksınız.
asker bu.
E tabii ki bundan etkilenecek olan ülkeler şeydir. Ve sonuçta Ukrayna'ya yönelik operasyon başlattı Rusya. Burada şunun altını çizmek isterim. Bir ülkeye askeri güçle girmek kadar suç yoktur. Çünkü askeri bir güçle girdiğiniz vakit, askeri bir güçle girdiğiniz, işgal etmek üzere girdiğiniz vakit, ülkelerin kendilerini savunma refleksi hariç girdiği vakit orada e, kabul edilemeyecek sıkıntılara sebebiyet verdi ve bugüne gelindi.
Verirsin.
Bugüne gelinirken Türkiye ne yaptı? Türkiye hem Rusya hem Ukrayna ile diyalog halinde kaldı. Türkiye hem Rusya'nın hem Ukrayna'nın güvendiği yegane ülke, ülke oldu. Rusya'ya askeri yardım yapmadı. Rusya'yı ikaz etti. Özellikle sivillerle ilgili konularda ikaz etti. Ekonomik tesislere dokunulmaması, ülkenin altyapısına dokunulmaması, üniversiteler, hastaneler dahil bombalanıyor.
Evet, evet.
Tamam, dokunulmaması ikazından bulundu. Tabii ki vatandaşlarımız oradan çok başarılı bir operasyonla çıkartıldı, boşaltıldı filan.
Çıkartıldı.
Ve sonuçta Birleşmiş Milletler'in Rusya-Ukrayna ilişkisinde muteber sözünü dinlediği, beraber hareket ettiği bir ülke haline Türkiye geldi dış politikada. Bu inanılmaz bir itibardır. Mevcut hükümeti, Dışişleri Bakanı ve Sayın Cumhurbaşkanı kutlamak lazım. Ama ne oldu? Bunlar yapılırken, biraz önceki ittifakın da devam mahiyetinde konuşalım. otuz küsür yıldır işgal altındaki Azerbaycan topraklarını
Karabağ meselesi. Evet.
Karabağ'da şey derken Azerbaycan-Ermenistan Savaşı döneminde C H P'li Yani niye bu ittifaka terk edilemez derken bizim birçok yaşadığımız gerekçeler var. İnsanlarımızın günlük e, telaşı içerisinde dikkatinden kaçmış olabilir. Ünal Çeviköz.
C H P milletvekili.
Efendim Türkiye Suriyeli savaşçıları gönderiyor. Hadi oradan be. Bir tane somut bir tane şey göndersene. Bakıyorsunuz Amerika'nın C I A'nin kontrolündeki bir yazar çizerin attığı bir şeyi Türkiye'de bu şahıs gündeme getiriyor. Efendim bizim Karabağ'da ne işimiz var? Libya'da biz ne yapıyoruz? Aynı şahıs. Sayın Kılıçdaroğlu'nun dış politika başdanışmanı. Şeyin, e, C H P delegesinin oy vermediği için parti meclisine girememiş olan ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun kıymetine binaen yanından ayırmadığı dış politika danışmanı. Libya'da ne işimiz var diyor. Biz Yunanistan'a karşı biraz ileri gitmiyor muyuz diyor. Ve bunun yanında yine hemşerimiz Bursa Milletvekili İYİ Parti'nin e, Ahmet Kamil Erozan, diplomat, çıkıyor meclis kürsüsünden olmadık olayları anlatıyor.
Kamil Büyükelçi.
Arkasından Dışişleri Bakanı çıkıyor. Vallahi Dışişleri Bakanı'nın söylediğini e, bir başka şeye verin, kudurur, ölür. Adam buradan telefonuna bakarak tebessüm ediyor. Benim dediğimi bir e, Yahudi fıkrası vardır, yanlış anlaşılmasın. Efendim söylediğimi değil bağırtımı duydular diyor. Ben buradan söyledim, duyuldu, bitti. Dışişleri Bakanı ne konuşursa konuşsun. Bir tane Allah rızası için devleti takdir edecek şey gözükmüyor. Ha, başka ne oluyor mesela? P K K operasyonları, Suriye'deki hak ve menfaat.
Evet, tam Suriye ve Ege, Ege konusunu da gelecektim.
Evet, sınır ötesi operasyonlarla ilgili meclis yetki veriyor hükümete. Bu yetkilerin şeyinde iki bin on dokuza kadar, hatta iki bin yirmiye kadar e, Cumhuriyet Halk Partisi lehine oy kullanıyordu. Seçimler yaklaştı, H D P'yi küstürmemek için sınır ötesi operasyonlarla ilgili tezkerelere red oyu veriyor.
Reto'yu.
Milli bazı konularda mecliste yoktu, meclisi boşalttı, H D P çekiliyor demesinler diye grup başkan vekilleri ve üç tane vekille meclise giriyor. Üç tane vekille meclise giriyor ve çekimser ya da oy kullanmıyor.
Aynı şeyde paralelde ki H D P'li Fatma Kurtulan'ın siz P K K'nın oylarıyla orada oturuyorsunuz dediği ip de bunun benzerini yapıyor. Şimdi bunlara Türkiye emanet edilebilir mi? Biz o kaygıyı taşıyoruz.
Evet efendim, gelelim e, göçmen sorunu. Yine Suriye konusu, Kuzey e, Suriye'nin e, konusunu gündeme getirdik ve e, Türkiye sadece Suriye'de değil, aslında Afganistan, Pakistan e, ve Asya ülkelerinden de büyük bir göç. Ben geçen gün Moğolistan'dan gelenlerle bile karşılaştım yani. Ne işiniz var? Çalışmaya geldik diyor insanlar. Türkiye'yi öyle bir ülke olarak görüyorlar ve sayılar çok yüksek rakamlar olarak telaffuz ediliyor. Sayın İçişleri Bakanı'nın açıklaması beş beş buçuk milyon civarında diyor ama bu rakam bile bence e, Türkiye açısından yüksek yani. E, işte Avrupa işte jilet taktığı dikenli tellerle sokmuyor veya isim isim seçerek insanları alırken biz kapılarımızı e, bir nevi açtık. E, o Türkiye'nin e, insancıl geleneğinden, ta bin dört yüz doksan ikideki Yahudi göçünden beri geri ararsak bizim bir milli şeyimiz var, özelliğimiz. Yani zor durumda olana kapıları açmak, sahiplenmek. Hatta bu işte ensar, muhacir, e, İslami dini kökleri de olan şeyler var. Fakat e, bunlar Türkiye'nin demokratik yapısı açısından tehlikeli olarak görüyor musunuz M H P olarak? Bu konuda da hassasiyetiniz var aslında sizlerin de M H P e, açısından. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Göç sorunu nasıl çözülebilir?
Şimdi efendim bir genel bir de özel şey diyeyim. Ee, şu anda yaşanan göç olayı sadece bizim bölgemize mahsus bir olay değil.
Evet.
Güney Amerika'dan Amerika'ya doğru ciddi bir göç var.
Tabii bizim buradan bile yirmi iki bin kişi gitmiş.
Evet, ciddi bir göç var. Ee, yani Kolombiya'nın filan boşaldığından, e, Venezuela'nın filan boşaldığından milyonlarca insanların, insanın şeyinden, Meksika sınırında yaşananlar, insanlar, evet maalesef.
Evet, Venezuela'nın insan avı varmış. İnsanları öldürüyorlarmış hatta.
Ee, aynı şey Afrika'dan var, dikkat edin.
Evet.
Aynı şey e, Orta Doğu ya da Ön Asya'dan ve Asya'dan var. E, bunların bir kısmı ekonomik, bir kısmı da askeri, savaş bağlantılı sebeplerden. Bunun da şeyi şu, e, dünya yeniden dizayn edilmek isteniyor. Özellikle dünyayı tek kutuplu gören Amerika Birleşik Devletleri ve onun güdümündeki A B'nin uygulamaları bugün bu felaketlerin en büyük sebeplerinin başında geliyor. Bizim şu anda yaşadığımız düzensiz göç, burada e, yanlış anlamayın, size e, kastederek söylemiyorum.
Evet.
Çok yetkili şeydeki insanlarımız de dahil olmak üzere sığınmacı kavramını kullanıyorlar.
Evet.
Sığınmacı değil bunlar. Bunlar düzensiz göçmenler. Sığınmacılar uluslararası mevzuata göre ülkelerin sığınma hak talebinde bulunup bu talebinin olumlu karşılandığı hukuki statüdeki insanlar.
Hukuki statüsü olan bir konu.
Bunlar düzensiz göçmenler. Bize göç edenlerin önemli kısmı ki Afganistan'dan itibaren alırsak savaşın doğurduğu yokluklardan kaynaklanıyor.
Evet.
Türkiye'ye gelen Afganların önemli bir kısmı Afganistan işgalindeki Rus dönemi bittikten sonra Amerikan işgali diyorum ben ona.
Evet.
Amerikan işgali döneminde Amerikalılarla birliği, işbirliği yapmış olan, muhtemelen askeri eğitimi de olan bir nüfus Türkiye'ye doğru göç ediyor, hareketleniyor.
İşbirliği yapan.
Bunu Amerikalı da yönlendirdiğine dair iddialar var. İran'ın yönlendirdiğine dair iddialar da var.
Yoksa üç bin kilometrelik yolu nasıl geçip geliyorlar?
Zaten efendim bakın, bir sığınmacı statüsü veremezsiniz. Bir ülkeden çıktı, ikinci ve üçüncü ülkeden, Tacikistan'dan, İran'dan geliyorlar. E, geçtikten sonra o sığınmacı değildir. Düzensiz göçtür, şeydir. Onun için patır patır şeydir, gönderiliyor. Bu tespitlerde bulunmamız lazım. Suriye'den aynı şekilde. Ee, yanılmıyorsam Şubat iki bin on birde Suriye'nin iç kargaşanın başladığı, fitilin ateşlendiği dönemde e, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Bahçeli'nin bir açıklaması oldu. Suriye'de bir tampon bölge oluşturulması gerektiğine dair. Eğer Suriye'de bir tampon bölge oluşturulabilmiş olsaydı, yani birleş, tabii ki bu bizim şeyimizde değil, Birleşmiş Milletler'in e, yapması gereken bir konu.
Ve Birleşmiş Milletler yapması gereken.
Yani o derinliğine beş kilometre, on kilometre alırsınız, otuz kilometre şey dersiniz. Bu da Amerika'nın işine gelmedi.
Evet.
İşine gelmedi çünkü Suriye'nin kuzeyinde Irak'ın kuzeyiyle birleştireceği bir terör devleti, İsrail'in üzerindeki dikkatleri yok edecek, bölgesel çatışmaların kaynağı olarak burayı, bizim hududumuzu yapacağı, bizim Arap dünyası ile bağımızı koparacak bir tampon devlet kurulması isteniyordu. Bunun için de gerçekleşmedi ve insanlar gelmeye başladı. Çok güzel bir e, tespitte bulundunuz. bin dört yüz doksan iki e, şeyden e, İspanya'daki e, şeylerin, Musevilerin, safaratların e, Türkiye'ye göçü de nasıl kucak açtıysak, Balkanlardan nasıl kucak açtıysak, Rus işgali döneminde Kafkaslardan nasıl kuşak, kucak açtıysak, bizim bir şekilde gönül bağımız, tarih bağımız, kültür bağımız olan bir coğrafyadan geldi bu insanlar.
İspanya'daki sefarat, sefarat. Evet.
Ama Bu insanlar toplumda belli bir e, limiti aşmış durumda. Sayın Bahçeli'nin hatırlarsanız son Kurban Bayramı arifesinde de yapmış olduğu e, bir açıklama vardı. Bayrama gidiyorsa dönmemeleri gerektiğine dair İçişleri Bakanı da hemen bunun akabinde bu uygulamayı da hükümet yaptı.
Dönmez.
Gittiysen orada kalacaksın kardeşim. Ha, Türkiye Cumhuriyeti Devleti insani görevini yapıyor. Burada bir şey kaçırılıyor. Her devletin komşu ülkede bu devlete müzahir bir kitleyi oluşturması lazım. Amerika Birleşik Devletleri burs vererek, Japonya burs vererek, İngiltere burs vererek devleti yöneten kamuda özellikle ya da iyi ilişkiler içerisinde ticarette, siyasette biraz önce isimlerini verdiğim diplomatlar gibi, hariciyeciler gibi kendilerine müzahir insanların oluşmasını isterler.
Evet, bir kitle yaratmak isterler.
Niye Suriye'de yapılan biriket evleri çok görüyoruz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu yapabilecek güçtedir. Orada Türkiye'ye müzahir benim başım sıkıştığında,
Evet.
bakın Körfez Harekatı sırasında dört yüz küsür bin tane bugün kendini Kürt olarak tanımlayan Kuzey Irak'tan insan Türkiye'ye sığındı. Yani başı sıkışıldığında sığınılacak ülke Türkiye. İran'a gitmediler, çok az giden oldu. Suriye'den de geldi. Bunlar gönderilecektir. Bunlar gidecektir. Toplumun huzursuzluğunu, huzursuzluğuna sebep olacak şekilde konunun ajite edilmemesi lazım. İstismar edilmemesi lazım. Ancak sonuç olarak şunu söyleyeyim. Bunların kalıcı olma niyetleri olabilir.
Evet.
Onun önü kesilmesi lazım.
Endişe. Yani en büyük en, evet.
Onun önü kesilmesi lazım. Ve vakti zamanı geldiğinde de gönderilmesi lazım ki bunu hem biz parti olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak dile getiriyoruz. Hem de bugünkü iktidar AK Parti yönetimi de bunu dile getiriyor.
iki bin yirmi üçe kadar bir adım bekleniyorsun. Sayın Büyük Ataman dün düzenlediği basın toplantısında öyle bir sinyal verdi.
Evet efendim.
iki bin yirmi üç seçimlerine kadar birkaç adım bekleniyor.
Atılacağını evet efendim.
Evet.
Evet efendim.
Şimdi efendim programımızın sonuna doğru geliyoruz. E, finali yine isterseniz e, Sayın Bahçeli'nin miting davetiyle yapalım. E, Pazar günü e, Gökdere Meydanı'nda Sayın Devlet Bahçeli'nin e, mitingi var. İsterseniz Bursalıların çağrısıyla programımızın finalini yapalım. Ben de sonra size değerli katkılarınız için teşekkür ederek programı kapatayım efendim.
Efendim ben Bursalı hemşerilerime Şunu söylemek isterim. Türk siyasetinin e, duayenlerinden hem Türkiye'yi hem dünyayı çok iyi okuyan, ancak başkalarından farklı olarak Ankara merkezli, Türkiye merkezli ve Türk olarak düşünen, e, yorumlayan, çözüm getiren, ikazda bulunan bir lider Sayın Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli, on bir Eylül Pazar günü Gökdere Meydanı'nda Bursa'mıza seslenecek. Bütün Bursalı kardeşlerimizi birinci elden dinlemeyi üzere davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler diyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Efendim biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Ufuk açıcı bir program oldu. Yani ben e, bu programın özellikle kafasında soru işaretleri olan insanların e, dinlemesini öneriyorum. Sosyal medya paylaşımında da aynısını yazacağım. Benim için çok faydalı oldu. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet sevgili As T V izleyenleri, bir Gözlem Kulesi'nin daha sonuna geldik. Program konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Bursa Milletvekili Sayın Mustafa Hidayet Vahapoğlu'ydu. E, ufuk açıcı demin de vurguladığım gibi bir şeyimiz oldu. Bahçeli, Sayın Bahçeli'nin Bursa mitingi, seçime doğru ittifaklar, e, Altılı Masa ve H D P, iki bin yirmi üç beklentileri, göçmen sorunu konusunu ele aldık. E, aslında biraz daha zamanımız olsa biraz da Bursa'yı konuşmak isterdik. E, ama sık sık sizi zaten takip ediyoruz. Biz de köşemize ta- şey yapıyoruz. Bursa sorunlarının en iyi takipçilerinden birisiniz. Yani mecliste de bunu e, izliyoruz, takip ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Bursa adına tabii.
Ben teşekkür ederim.
Ee, önümüzdeki hafta yeni bir Gözlem Kulesi'nde yeni konuklarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın efendim.